Herkese merhaba. Bugün sizler için iki dikkat çekici televizyon modelini karşılaştırıyoruz. Onvo 65 inç QLED mi yoksa daha uygun fiyatlı 42 inç Full HD mi? Büyük ekran deneyimi mi yoksa bütçe dostu bir seçenek mi? Peki Onvo 65 inç QLED in sinematik görüntü kalitesi ve güçlü ses çıkışı gerçekten fark yaratıyor mu? Yoksa ONVO 42 inç Full HD Android 13 işletim sistemi ve pratik kullanımı daha mı avantajlı? Bu videoda her iki modelin görüntü kalitesini, işletim sistemlerini, kullanıcı yorumlarını detaylı şekilde inceleyerek sizin için en doğru seçeneği bulmanıza yardımcı olacağız. Özellikle güncelleme sorunları ve teknik servis deneyimleri hakkında dikkat etmeniz gerekenler var. Karşılaştırmaya geçiyoruz. Onvo 65 inç 4K UHD Google Smart QLED TV kullanıcılar, Onvo 65 inç QLED modelinin büyük ekranı ve 4K QLED teknolojisi sayesinde üstün bir görüntü kalitesi sunduğunu belirtiyor. Google TV işletim sistemi sayesinde geniş uygulama desteği ve kullanıcı dostu bir arayüz sağladığı da vurgulanıyor. Ses çıkış gücünün yeterli olduğu ancak harici bir ses sistemiyle daha iyi bir deneyim elde edilebileceği ifade ediliyor. Ayrıca ürünün şık tasarımı ve ince çerçeveleri de beğeni topluyor. Şikayetler. Bazı kullanıcılar yazılım güncellemelerinin yavaş gelmesinden ve teknik servis hizmetlerinin yetersizliğinden şikayetçi. Ayrıca bazı kullanıcılar panel kalitesi konusunda endişelerini dile getirmiştir. Onvo 42 inç Full HD Android 13 Smart LED TV kullanıcılar Onvo 42 inç Full HD modelinin uygun fiyatına rağmen tatmin edici bir görüntü kalitesi sunduğunu belirtiyor. Android 13 işletim sistemi sayesinde geniş uygulama desteği ve akıcı bir kullanıcı deneyimi sağladığı da vurgulanıyor. Cihazın kurulumu ve kullanımı kolay bulunuyor. Şikayetler, bazı kullanıcılar yazılım güncellemelerinin yavaş gelmesinden ve uzun süreli kullanımda dayanıklılık sorunlarından şikayetçi. Ayrıca teknik servis hizmetlerinin yetersizliği konusunda da olumsuz geri bildirimler mevcut. Onvo'nun bu iki modeli farklı ihtiyaçlara ve bütçelere hitap eden televizyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu modeller arasındaki en belirgin farklar neler ve hangi kullanıcı için hangi model daha uygun? Onvo 65 inç QLED büyük ekran sevenler için ideal bir seçenek.
4K QLED teknolojisi, canlı renkler ve yüksek kontrast sunarak özellikle film izlemeyi, oyun oynamayı ve spor karşılaşmalarını izlemeyi sevenler için etkileyici bir görüntü sunuyor. Google TV işletim sistemi kullanımı oldukça pratik hale getiriyor. Netflix, YouTube, Disney Plus gibi uygulamalar hızlı ve sorunsuz çalışıyor. Ancak televizyonun güncellemeleri geç alması ve teknik servis konusunda bazı kullanıcıların şikayetleri olduğu da unutulmamalı. Ses sistemi yeterli, ancak daha güçlü bir deneyim için harici bir ses sistemi eklemek avantaj sağlayabilir. Onvo 42 inç Full HD ise daha kompakt bir model. Full HD çözünürlüğe sahip olması özellikle daha küçük odalarda ya da ikinci bir televizyon ihtiyacı olan kullanıcılar için makul bir seçenek haline getiriyor. Android 13 işletim sistemi geniş uygulama desteği sunarak kullanıcıların televizyonu sadece yayın izlemek için değil, aynı zamanda bir medya merkezi olarak kullanmasını sağlıyor. Ancak uzun vadeli dayanıklılık konusunda bazı soru işaretleri mevcut. Ayrıca ses performansı büyük ekranlı modellere kıyasla daha sınırlı olabilir. Özetle, eğer büyük ve sinematik bir ekran arıyorsanız, görüntü kalitesi sizin için önemliyse ve bütçeniz biraz daha yüksekse, Onvo 65 inç QLED iyi bir seçim olabilir. Ancak uygun fiyatlı bir akıllı televizyon arıyorsanız ve temel ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir model istiyorsanız, Onvo 42 inç Full HD size yeterli olacaktır. Hangi modeli tercih ederdiniz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Eğer bu inceleme işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni ürün incelemelerinden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.